Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün tekrardan birlikteyiz. Bugün yepyeni bir oyunla daha karşınızdayım. Bugünkü oyunumuz Clash Royale. Bugün ne yapacağız? Şurada şu an göstermiş olduğum altını ve taşı görüyorsunuz. Taşımızı harcayacağız arkadaşlar birlikte. Açılmayan kutularımızı açacağız. Taşlarımızla yeni kutular alacağız. Kutularımızı açacağız. Yeni teklifler satın alacağız. Tekliflerden çıkan kutularımızı açacağız. Güzel bir video olmasını umut ediyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğenirseniz birer tane like atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim like'lar için. İsterseniz arkadaşlar sizleri de daha çok bekletmeden videoya geçebiliriz. Buyurun. Size şöyle önce destemi göstereyim. Benim kullandığım destem bu. üç yıldır bu desteği kullanıyorum. Kartlarım üç aşağı beş yukarı böyle. Bütün kartlar var arkadaşlar bende. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar hep birlikte bütün sandıkları açacağız. Bütün ödülleri alacağız ve burada görmüş olduğunuz bütün elması harcayacağız arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar bir gümüş sandıktan başlıyorum. Gördüğünüz gibi gümüş sandıktan çıkanlar bunlar. Şimdi de dev sandığı açıyoruz arkadaşlar. Dev sandığın içinden çıkanlar böyleydi. Şimdi de Mega Yıldırım sandığını açacağız. Öncelikle şu görevi yaptık. Hadi bakalım. Evet, efsanevi geliyor. Ve Mega Şövalye arkadaşlar. Mega Şövalye efsanevi çıktı. Mega Yıldırım sandığının içinden. Devam edelim. Şimdi bunları değiştirme imkanım var. Ben değişiklikleri yapıyorum. Evet, değişiklikleri şimdi bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde kalanlar bunlar. Bir sonraki sandığa geçelim. En iyi sezonda altı bin yirmi dört kupa yaptım. Bir önceki sezon, yani geçtiğimiz sezonda beş bin dokuz yüz elli birde bitirdim arkadaşlar. Bize verilen ödülü alacağız arkadaşlar. dokuz tane ödül almamız bekleniyor. Teker teker alalım. beş bin altın, destansı jeton, destansı sandık. Yani güzel, güzel sayılabilir. beş bin altın daha. Yeni kart arkadaşlar. Bu bende yoktu. Yeni kart seçiyorum. Yeni kartı açmak için. Ve bir tane efsanevi sandık. Hop, ne çıkacak? Mezarlık çıkıyor arkadaşlar. on üç tane mezarlığım olmuş. Devam ediyoruz. beş bin altın daha. Bir tane efsanevi jeton. Bir tane şöyle güzel bir sandık daha var. Bunu da açıyoruz. Dev sandık. Çıkan ödüller böyle. Biraz hızlı geçmeye çalışıyorum buraları. Siz de çok sıkmamak için. Evet. Evet, bu şeyden aldığımız ödüller de böyle. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sayfaya geldik. Burada ilk önce ücretsiz ödülleri açacağım. beş bin altın ücretsiz. Hemen onu alıyoruz. Jeton veriyor bize. Jeton alalım. dört tane jeton verdi. Efsanevi yıldırım sandığı açıyoruz.
Bunlar çıktı. Değişime gerek. Ben şunları hiç kullanmıyorum. Onu değiştirebilirim. Bunu da kullanmıyorum. Domuz binicim fulldü. Bana ekstradan altın getirecek. Olabilir. Altın daha çok işime yarıyor şu anda. O da full olduğu için değişti. Değişime atla diyelim arkadaşlar. Ve burada sandık açılımında bitirelim. Evet, onu da açtık. Şimdi sırada ne var? Sırada arkadaşlar bin taşa buradaki teklifleri alacağım. Efsanevi arena tekliflerini. üç bin taşım var görüyorsunuz. bin taş ile ilk teklifi alıyorum. İlk olarak bir tane efsanevi sandık açıyoruz. İçinden haydut çıkıyor. beş tane haydutum oldu. Devam ediyoruz. Bir tane büyülü sandık. Büyülü sandığın içinden çıkanlar da bunlar. Bir tane destansı sandık. Destansı sandığın içinden çıkan ödüller de böyle arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Günlük talihe bakalım. Yani talih sandığı diyor arkadaşlar. Bir de talih sandığı alalım. yedi yüz elli altına, yedi yüz elli taşa bir tane talih sandığı aldım. bin sekiz yüz altın verdi. Çarpma veriyor. Tamam. Koçbaşı verdi. Bir tane iskelet ordusu verdi. Bir tane de efsanevi veriyor arkadaşlar. Cehennem ejderhası verdi. Güzel. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok. bin üç yüz altmış üç tane taşımız kaldı. Ben bir tane daha alacağım. Talih sandığı. Evet, bunu da açıyoruz. bin sekiz yüz altın. Çarpma çıktı. iki yüze yakın çarpma altın olarak bize geri verecek. Çarpmam full çünkü. Koçbaşı. İskelet ordusu. Güzel. Efsanevi çıkmadı ama sıkıntı yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar altı yüz on üç tane taşım kaldı. Bununla da iki tane görmüş olduğunuz yıldırım sandığından alabiliyorum. Bundan alalım. Yıldırım sandığının içinden çıkanlar böyle görüyorsunuz. E burada neyi değiştirebiliriz? Ona bak. Ya değişime hiç gerek yok aslında. Ben çıkanları sadece gösteriyorum. Değişime atla diyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir tane daha bundan alıyoruz. Yıldırım sandığının içinden çıkanlar da böyle görüyorsunuz. Devam edelim.
Yani şimdi arkadaşlar bir şey demek istiyorum. iki yüz elli taş verdim ve çıkan şeylere bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz berbat, inanılmaz leş şeyler çıktı yani içinden. Sakın ve sakın bunlardan almayın. Bence çok gereksiz. Yıldırım sandığını sakın almayın arkadaşlar.
Kalan altınlarla da burada kalan şeyleri açabiliriz. yirmi üç altın istiyor. yirmi üç taş istiyor. Bu sandıkları açalım. Altın sandığın içinden çıkanlar böyle. Devam ediyoruz. Bir tane burada gümüş sandığımız var. Açmaya başla. Bas abi dokuz şeyi. dokuz taşı basıyoruz. Bunu da açıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördünüz, bu videomuzda bütün taşlarımızı neredeyse harcadık. Ee, bu videomuz böyle olsun. Bir sonraki videomuzda da bütün altınları harcarız. Yeni sandıkları açarız. Yeni görevleri birlikte yaparız. Ee, yeni sandıkları ve görevleri ve altınları harcayana kadar, yeni olan her şeyi harcayana kadar arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.